Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birkaç soru daha görelim sizlerle birlikte. Soru tiplerini görelim. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Ee, aşağıdaki sorulardan hangisi bir psikoloğun ilgi alanına girmez diyoruz ve bakıyoruz. Stresle başa çıkmanın yolları nelerdir? Evet, bu psikoloğun neye girer? İlgi alanına kesinlikle girer. Çünkü stresle başa çıkma tamamıyla psikolojik bir durum. İkincisine bakalım. İnsan davranışlarını önceden kestirebilmek mümkün müdür? Evet, psikoloji biliminin zaten sormuş olduğu en temel sorulardan bir tanesidir. Kestirebilmek eğer mümkünse zaten psikoloji bilimi ne yapıyordu? Çalışmalarını gerçekleştiriyordu. Üçüncüsü, birey toplum içindeki rollerini nasıl belirler sorusu toplum olduğu için, burada toplum kavramı geçtiği için bu sosyolojinin konu alanına giriyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Yine de diğer şıklarımıza da inceleyelim. Şirket çalışanlarının motivasyonu nasıl artırılabilir? Hatırlarsak bu da endüstri psikolojisinin ilgi alanına giriyordu. İnsan davranışlarını etkileyen genetik faktörleri psikoloji bilimi aynı zamanda ne yapıyordu? İnceliyordu. Dolayısıyla e, sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz değerli arkadaşlar. Psikolojinin gözlenebilen insan ve hayvan davranışlarını incelemesi gerektiğini savunan ve zihinsel süreçleri dikkate almayan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Bilişsel yaklaşım, Gestalt yaklaşımı, yapısalcı yaklaşım, davranışçı yaklaşım ve işlevselci yaklaşım. Şimdi değerli arkadaşlar, zihinsel süreçleri görmezden gelen, sadece davranışa odaklanan bir yaklaşım arıyoruz. O halde bu da hangisi olacak? Davranışçı yaklaşım olacak bizim için. Yani diğer şıklarda e, zihinsel süreçlere hep vurgu yapılır. Bilişsel yaklaşımda, gestaltçıda, yapısalcıda ve işlevselcide diyoruz ve sorumuzun doğru cevabı davranışçı yaklaşım, yani D şıkkı olacaktı bizim için. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Uzunmuş gibi gözüküyor ama çok da zor bir soru değil. Evet, okumaya başlıyorum. Psikoloji yürüme, konuşma, gülme gibi davranışların yanı sıra düşünme, üzülme, hayal kurma gibi davranışları da inceler. Bu açıklamayı tam olarak yansıtan ifade hangisidir? Şimdi bakıyorum, yürüme fiziksel bir şey, konuşma, gülme bunlar da fiziksel.
Bununla birlikte düşünme, bakınız bunlar e, gözle görülebilecek, yani davranışsal bir şey değil ama bunlar tamamıyla nedir? Üstteki öncüllerim davranışsaldır. Üzülme, hayal kurma tamamıyla zihinsel süreçler. Bu açıklamayı hangisi yansıtacak? A şıkkım hem doğrudan hem de dolaylı olarak gözlenebilen davranışları inceler. B şıkkı insanı toplumdan soyutlayarak ele alan bir bilim dalı değildir. Hayır, bununla alakalı aslında hiçbir şey yok. Diğer bilim dalları gibi deneye ve gözleme dayanır. Ama düşünme sadece deney ve gözleme dayanmaz. Hayvanları da inceler fakat esas konusu insandır. Hayvanlardan hiç bahsetmedik bile burada. Zihinde geçen bilinç olaylarını inceler. Evet, bunlar zihinde geçer fakat yürüme e, zihinsel bir süreç değil, davranışsal bir süreç. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor değerli arkadaşlar. Hem doğrudan gözlenebilen yürümeyi, konuşmayı, gülmeyi doğrudan gözlemleyebilirim. Dolaylı olarak gözlemlediğim ise düşünme, üzülme, hayal kurma gibi e, davranışları da dolaylı olarak psikoloji bilimi sayesinde inceliyormuşum ben. Devam edelim. Yedinci sorumuz değerli arkadaşlar. Psikoloji insan bilincinin ögelerini analiz etmelidir. William Wundt bunu söylüyordu. Aşağıda verilen psikoloji yaklaşımlarından hangisinin kurucusu olarak kabul edilir dediğimizde yapısalcı yaklaşımın kurucusu olarak kabul edilen William Wundt'tu. Psikoloji insan bilincinin ögelerini incelemeliydi. Nasıl incelemeliydi? İçe bakış yöntemiyle incelemeliydi. Sekizinci sorumuz arkadaşlar. E, psikolojinin bağımsız bir bilim haline gelmeden önce içinde yer e, içinde yer aldığı alan aşağıdakilerden hangisiydi? Elbette ki bu sorumuzun da doğru cevabı felsefeydi. Çünkü bütün bilimler aslında on dokuzuncu yüzyıldan önce neydi? Felsefeyle birlikte bulunuyordu. Hepsi, bütün bilimler ne oldu? Felsefeden yavaş yavaş kopuşu gerçekleştirdi. Diğer bir sorumuz, dokuzuncu sorumuz. Psikoloji birey olarak insanı incelerken onun etkilendiği olayları göz ardı edemez. Psikoloji insanı bir toplumsal gerçeklik içinde ele almalıdır. Bu nedenle de nokta nokta bilimin verilerinden yararlanmalıdır. İnsanı toplumsal, toplumla alakalı benim söylemem gereken ya da bilmem gereken neydi? Sosyallikle alakalı bir durumdu. O halde sorumuzun da doğru cevabı ne olacak? Sosyoloji bilimi olacak. Fizik olmayacak. Arkeoloji zaten kazı bilimiydi. Antropoloji, ekonomi bunlar da zaten alakasız şıklar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı sosyoloji bilimi olacaktı.
Evet, çok güzel bir soru aslında ve e, bununla alakalı iki tane sorumuz var. Öncelikle bu kısmı inceleyelim. Sorular e, diğer sayfamızda bulunuyor. Bir sosyal bilimci ilişkisel yöntemlere yani korelasyon ilişkin bazı bulgulara ait aşağıdaki bulgulara ulaşmıştır. Sporla sağlık arasındaki ilişki sıfır virgül seksen, aşırı stres ile başarı arasındaki ilişki eksi sıfır virgül doksan, göz rengi ile zeka arasındaki ilişki sıfır, korku ile girişkenlik arasındaki ilişki eksi sıfır virgül yirmi, özgüven ile cesaret arasındaki ilişki artı yani pozitif sıfır virgül yetmiş olacaktı. Bu yanlış yazılmış değerli arkadaşlar. sıfır virgül yetmiş olacak o. Ee, şimdi bakalım. Bu bulgulara göre en yüksek korelasyon ilişkisi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen bu tarafa geri dönüyorum. En yüksek ilişki için neye bakıyordum ben? Elbette ki sayısal oranların yüksekliğine bakıyordum. Yani negatif mi pozitif mi beni çok ilgilendirmiyor burada. İlişkinin yüksek olması için sayısal anlamda yüksek olması gerekir. Yani niceliğinin yüksek olması gerekir. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı da ne olacak? Aşırı stres ile başarı arasındaki ilişki yani C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuz, on birinci sorumuz. Bu bulgulara göre en düşük korelasyon ilişkisi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen bu kısma geri dönüyorum. Şimdi şöyle bir bakınca en düşük ilişki için sayısal anlamda, e, en düşük olan, e, ilişkiye bakmam gerekiyor. Fakat burada kafa karıştırıcı bir durum söz konusu. Sıfır mı acaba daha düşük ilişki yoksa eksi, e, sıfır virgül yirmi mi? Şimdi gençler, e, nötr korelasyon diye bir şey vardı. İlişkinin olmadığı bir durum. Dolayısıyla göz rengi ile zeka arasında sıfır bir ilişki varmış. Yani ilişki burada hiç yok. Fakat sorumuz ne diyor bize? Hangi seçenekte en düşük ilişki? Buna en düşük ilişki demiyoruz biz. İlişkinin olmadığını söylüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız korku ile girişkenlik arasındaki ilişki yani eksi sıfır virgül yirmi olacak. Dolayısıyla A seçeneğim korku ile girişimcilik arasındaki ilişki diyorum. Ve, e, soru çözümlerimizin de sonuna, sonuna geldik değerli arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşebilmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.